Merhaba arkadaşlar, yeni bir Clash Royale videosuna hoş geldiniz. Bugün sezon sıfırlandı. Bir nihaiye kasalım diyorum. Başlayalım. Dustin. Tanrı Savaşları diye bir klanda. Tanrıların Savaşı diye bir klanda. Pardon. Ya mezarlık ya logbait olduğunu düşünüyorum rakibin. Şövalye ile Valkür aynı destede yok. Bu adam büyük ihtimal biraz bir aptal bir arkadaşa benziyor. Cadı da kullanan yok iyi oyunculardan. Cadı öne geçme. Amına koyayım cadı. Amına koyayım ya. O nasıl odaklandı ona? O şövalye hiçbir şey atasım yok da. Biraz fazla vurabilir. O yüzden şunu mu atsam? Şövalye atacağım. Rakip dev oynuyor olabilir. Yani desteğe bakacak olursak. Dustin. Deprem. Çok acayip. Binici mi acaba? Halen çözemedim. O da mı varmış? Hmm. Okey. O kuleye bir bin vurur mu? Tüh be. Bir yumruk atsaydı. Evrimli Valkür'ün harcaması çok iyi oldu. Evet, biniciymiş. O binici bir tane vurabilir. Vurmadı onu da, çok iyi. Şimdi şöyle bir yıldırım atacağım. Tesla ve cadı için. Güzel. Bir kraliçe atarsın sen. Atmadı be şansa. Kasırgayla çekecektik, direkt gelecekti. Neyse, bu hızlıca biten bir maç oldu. Şöyle hemen yeni oyuna geçelim.
Akrep 74. Aa, klan ismi de aynı. Hançer düşesini oynayan çok bir insan kalmadı. Oynayan da genelde beyit destelerde oynuyor. Ama yine değişik bir deste. Bakalım. Valkürle silahşörü aynı destede görmüyoruz çünkü. Şöyle Mega Şövalye'yi o olmaz ya. O kuleye zıplayacak maalesef. Yapabilecek hiçbir şey yok. Atmayacağım. Şimdi Koç bincisi oynuyor olabilir. Destesini gördüğümüz kadarıyla değilmiş. Şöyle bir buz büyücüsü atalım. Cadıya yıldırım atsam mı ya? Atacağım. Şöyle bir şövalye atalım. Goblin kafesini yollayacağım. Orospu silahşör vuruyor oradan. Sen şöyle bir mega şövalyeni harca oraya bak. Hadi evrimli meganı at bakayım oraya. Aferin. Tam istediğim gibi davranıyorsun. Evet arkadaşlar, rakibi sikmemize 5 var. Çok rahat takılın. Bu orospu niye kuleye zıpladı mesela? Bazen sorgulamamız gerek. Şöyle bir varil, şöyle bir mega. Evet, rakip yarrağı yedi. Gel bakayım şöyle. Oyun bitti arkadaşlar. Şöyle ağlayan goblin atalım, üzülsün.
Basit bir galibiyet oldu. Hemen yeni oyuna geçelim. Gelata Hibrit geldi. Klansız bir rakip. Rakip esniyor herhalde, sikilme zamanı gelmiş, sıkılmış. O yüzden emoji spamlıyor. Rahatta kal. Ben halledeceğim. Rahatta kal. Ana kule açasım gelmedi ya. Bir tane vur kuleye. Oy. Çok iyisin. Böyle enayilere bayılırım. Bir şey bekliyorum. Neden o kadar iksir bekletti acaba? Rakipte yıldırım olması biraz kötü aslında. Ama rakip basit bir rakip. O yönden sıkıntı yok. Yetişir misin? Yetişmez. Gel bakalım şöyle. Şimdi Mega Şövalyesi evrimli miydi görmedim. Evrimliydi galiba. Ama dönmedi. Büyük ihtimal böyle düşünüyorum. Şimdi şu cadıya bir yıldırım atsın bakalım. Tam istediğim gibi. Şöyle. Ben de. Aa, ana kuleye çarptı elim. Neyse, taşak geçtiğimizi zannet. Zaten basit bir galibiyet olacak.
Çok iyi. Şöyle ipneliğine bir yıldırım atalım. Yani basit bir rakip. Ve oyun burada bitiyor. Ağlasın şöyle. Son bir maç daha girelim. Kutulardan hiçbir şey çıkmıyor zaten. O rakibin bir rozeti vardı. Dünya 368. Domuzcuk oynuyor büyük ihtimal. O gelecek kuleye bir tane vuracak. Sinir bozucu tabii. Teşekkür ediyor. Yani şu an tek umut ettiğim şok birliği olmaması rakipte. Başka bir şeye yani teşekkür etmeyeceğim. İyi oyundu diyor. İyi oyundu tabii ki. Basit bir galibiyet olacak bizim için. Kule görmüyor bak onu. Anasını sikim böyle kulenin. Bak orospu şurada, bak şurada gölgesi geçmiş. Anneni sikeyim senin prenses. O cadı orada oyalansın. Ben de elektro devi yetiştireyim. Çok iyi zamanlama ya. Mükemmel. Oh, kuleye vuruyoruz mis gibi. Çekerdim de gerek yok. Şöyle teşekkür edelim. Kudursun. Alkış atalım. Teşekkür ediyor.
Ben ona yıldırım atacağım, hiç uğraşamam ya. Oo. Basit bir şekilde kulesini alalım. İyi oyundu, spamlayalım şöyle. Bir dahaki atakta kulesini rahat bir şekilde alırız. Bir dahaki atakta basit bir şekilde kulesini alırız. Şöyle gelin bakayım. Evet, şimdi oyunu bitirelim ve zırlatalım şunu. Aa, zevke geldi bak. Zevke geldi. Annemi çok güzel siktin dedi. Bir daha siksene, yapıştırsana anneme dedi. Aldın mı ağzına dedim ben de. Aldım dedi. Evet arkadaşlar, son olarak şu kutuyu açalım. Bir yarrak çıkmadı. Videoyu da burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir like atın. Bir abone atın. Bir şey atın. Ya çok da sikimde değil, atmasanız da olur. İndirim geldi bu arada, marketteki her şey güzel oldu. Neyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.